İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana abd oluyoruz ve yalnız seni istiyoruz. Evet, abd olmak kelime manası itibariyle ne demekti? Gönlünü kaptırıp peşinden sürüklenmek. Allah'a abd olmak demek, Allah gönlünü Allah'a kaptırıp peşinden sürüklenmek demek. Yani Allah'ı sevip, severek Allah'ın rızasının peşinden koşmak demek. Allah'ı istemek demek. Yaratılışın gayesi zaten Allah'a abd olmaktı. Ne buyuruyordu ayet-i kerimede? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları sadece, sadece ve sadece bana abd olsunlar diye yarattım. Allah'a abd olmak, Allah'ı sevmektir. Allah'ı her şeyden çok, hatta canından da çok sevmektir. Sonra Allah'ın sevgisini kazanmaya çalışmaktır. Ona layıkıyla kul olmaya, abd olmaya çalışmaktır. Eğer Allah'a abd olmak sevmekse, peşinden koşmaksa, onu kazanmak için peşinden koşmaksa, Allah bizi ne için yaratmış oldu? Kendisini sevelim diye. Onun sevgisinin peşinden koşalım diye. Yani bir tarafta aşık vardır, bir tarafta maşuk vardır. İman, Allah'ı sevmek, her şeyden çok sevmektir. Allah'ın tanıdığı bütün imkanlar hepsi de o aşıklığı ispat içindir. Beni her şeyden çok mu seviyorsun? Öyleyse malından infak et diyor. Beni her şeyden çok sevdiğini iddia mı ediyorsun? Öyleyse vaktini, zamanını benim yolumda harca. Beni her şeyden çok sevdiğini iddia mı ediyorsun? Canını feda et. Evet, Allah ne buyurdu? Allah müminlerden cennet karşılığında mallarını ve canlarını satın almıştır. Allah öyle buyurdu. Sen malını, canını Allah yolunda feda etmedikçe cenneti satın alamazsın. Alamazsın cennet. Yok böyle bir şey yani. Eğer biri cennete gidecekse o cennete layık olmuştur. Cennete layık olduğu için cennete gidiyordur. Nasıl cennete layık olur? Cennetlikle cehennemlik belli midir? Evet. Her şey ortadadır. Bütün açıklığıyla ortadadır. Kim cennetliktir, kim cehennemliktir, bakan herkes biliyor. Bunu bilmeyen hiç kimse yoktur. Nasıl bellidir? Nasıl biliyor? Çok namaz kıldığı için mi? Çok zikir yaptığı için mi? Ya da cehenneme giden çok günah işlediği için mi? Hiçbiri. Eğer biri Allah'a iman etmişse, hiç kimse imansız cennete gidemez. Amelsiz cennete gidebilir ama hiç kimse imansız cennete gidemez.